Bayram mübarek olsun. Bütün yıl kavgalı olduğumuz halamlarla bayramlaşıyoruz. Annemle halam aşırı samimiyeti beni sinir ediyor. Annemle bu yüzden kavga ediyoruz. Sevap işleyelim derken günaha giriyoruz. Bayramlaşmasak olmaz mı?
Evet, yeniden birlikteyiz. İzleyicimize de hayırlı bayramlar. Böyle bir sorusu var hocam, neler söylersiniz? Tam da sizin bu sorudan önce bahsettiğiniz hususta.
Öyle efendim, yani biz ziyaretleşmeye ihtiyacımız var. Bu sevgiye ihtiyacımız var. Yani bakın, annemle halamın arasındaki aşırı samimiyet sinir ediyor diyor. Bundan da hiç sinirlenmemeliyiz. Bundan mutluluk duymalıyız. Yani sevap kazanalım derken günah mı kazanıyoruz? Efendim, halamla bayramlaşıyoruz diyor. Yani bütün yıl kavgalı olduğumuz halamla bayramlaşıyor. Ne kadar güzel. Bu tebrike şayandır.
Bayramlaşmasak olmaz mı diyor hocam.
Bayramlaşma olsun. Niye kırgınlığımız, dargınlığımız artsın, kaybolsun, yok olsun? Sevgi çiçekleri meydana gelsin onun yerinde.
Evet.
Efendim.
Muhtemelen hocam bu bir örnek tabii de şu anda bizi takip eden izleyenler arasında da vardır. Bayrama küs, kavgalı girmiş olanlar çoktur.
Maalesef öyle.
Maalesef öyle, çoktur yani.
Yani o bayram geliyor, bu bayram gidiyor, o taş kalpler yine yumuşamıyor. Mermerde gül bitmez efendim. Mermerde gül bitmez. İşte bakın şu çiçekler ortamında bitiyor. Ortamı olmadan, mümbit toprak olmuyor. Mermerin üzerinde bitmiyor bu.
Ya.
Kalpler mermerleşmiş demek. Taşlaşmış demek yani.
Maalesef.
Ya. Efendim bunları da basit görmemeli. Bakın gemiyi halat bağlıyor. O halat neden meydana geliyor? İpliklerden ya. Ya bir iplikten ne olur değil işte, bir iplik, bir daha iplik, daha bunlar bir araya geliyor, gemiyi bağlıyor. Yani o yüzden aileler birleşiyor, millet meydana geliyor. Ya bir ailede sıkıntı varmış, ne olacak değil işte. Ailede birlik, ülkede dirlik olması icap ediyor. Yani işte bu bayramlar da bunun için ne kadar güzel bir vesiledir. Sevgili Peygamberimiz Medine'ye teşrif etmezden önce Evis ve Hazreç diye bunlar iki kabile ve iki kardeşinden türemiş çocuklar.
Hı hı.
Aralarında kavga var. 120 yıllık kan davaları.
120 yıl.
120 yıllık kan davaları var.
Allah Allah.
Sevgili Peygamberimiz gelince bu kan davaları unutuldu. Hasımlar hısım oldu. Ağyar yar oldu. Bakın hemen Medine'ye gelir gelmez ilk işi bu. Ayrıca bakın insanlık tarihinde görülmüş şey mi? Medine'den gelen, Mekke'den gelenlere muhacir diyoruz. Medinelilere de ensar, yardım eden.
Ensar.
Onları kardeşleştirdi biri biriyle. Öyle bir kardeşlik ki kardeşim evimin yarısı, bağımın yarısı denilecek şekilde bir böyle kardeşlik, yakınlık. Rabbimiz o yüzden diyor ki hatırlayın, siz bir zaman ateş uçurumunun kenarındaydınız da imanla Allah sizi oradan kurtardı.
Allah Allah.
وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Parçalanıp bölünmeden Allah'ın ipine sarılınız. Bu konuda bakın Kanuni'nin şu sözü. Mefharet dedikleri bir cihan kavgasıdır. Olmaya cihanda bahtu saadet vahdet gibi, cihanda birlik gibi bir mutluluk sebebi yoktur.
Birlik gibi.
Yavuz'un da şu sözü önemlidir. İhtilafı tefrika endişesi, köşeyi kabrimde bir karar eyler beni. İttihatken savleti adayı def'e çaremiz, ittihad etmezse milletim dağ dar eyler beni.
Allah Allah.
Yani kabrimin köşesinde bile eğer milletim birlik dirlik içinde olmazsa kabrimin köşesinde dağ dar eyler beni, yaralar beni diyor yani. Büyük devlet adamı büyük bir söz söylüyor. Gelin tarihimizin şeye bakalım Muhsin Bey. Biz Anadolu'ya girerken 1071 Sultan Alparslan Cuma namazı kılınıyor.
Evet.
Bembeyaz bir elbiseye bürünmüş. Askerlerim, emir nefer yok. Hepimiz Allah yolunun yolcularıyız. Allah için yola çıkıyorum. Ya Rab, ben bu sözümde sadıksan beni muzaffer et. Sadık değilsen beni kahret. Ve şu beyaz elbisem de öldürülecek olursam kefenim olsun diyor. Düşman askerine kadar 200 bin. Bununki 50 bin. Kim galip kim mağlup? 50 bin Alparslan'ın askeri 200 binlik Romen Diyojen'inkine galip. Şimdi Romen Diyojen de esir. Alparslan soruyor, hakkında ne yapacağımı sanıyorsun? Diyor ki, hakkımdaki şeyler Bir, beni yanına alın, diyar diyar gezdirin. Bu adamın 200 bin ordu vardı, <laughs> benim de 50 bin. Buna rağmen ben buna muzaffer oldum, galip geldim. Ama bu sarraf işidir diyor.
Ha.
İki, derhal öldürtün. Bu da kasap işi.
Allah Allah.
Üç, söyle, üçüncüyü söyle. Ona dilim varmıyor. Söyle ya, üçüncüyü söyle. Beni serbest bırakırsın. Tamam, ben senin hakkında bunu düşünüyorum. Bir bölük askere emanet ediyor. Yani bunu götürün memleketine bırakın gelin. Diyor ki beni serbest bıraktınız ama erdeminizin ebedi esiri ve minnettarı eylediniz diyor.
Allah Allah.
Erdeminizin, faziletinizin ebedi <coughs> esiri ve minnettarı eylediniz diyor. Anadolu'nun kapıları milletimize bakın bu birlikle, bu dirlikle, bu zaferle açılıyor. Şimdi Anadolu'nun bu zaferine benzer, Anadolu'ya bu girişe benzer İspanya coğrafyasıyla, tarihiyle benziyor. Anadolu'nun üç tarafı denizle çevrili. İspanya'nın da üç tarafı denizle çevrili. Tarık bin Ziyad aynen Alparslan'ın girişi gibi askerlerim, gemileri yaktım. Yani geriye giderseniz deniz, <coughs> ileri giderseniz düşman. Size düşen buraya ezan seslerini hakim kılmak. Nitekim öyle oluyor. 8 asır efendim orada Endülüs'te Müslümanlar payidar oluyor.
Endülüs Müslümanları.
Ama bir gün oluyor, İçki, işret, fuhuş, sen ben kavgası, nihayet Ferdinand Haçlı ordularını toplamış geliyor. Abdullah-ı Sağır da anası ile birlikte bir tepeye doğru kaçıyor. Tepeden bakıyor, Kurtuba Camii, dünyanın en büyük mabedi, üzerine çan takıldığını, haç açıldığını görünce ne de olsa insan, ne de olsa Müslüman, ağlayarak Allahu Ekber diyor. Anası da diyor ki ağla hain, ağla, ağla zalim, ağla. Erkeklerce gibi kutsal değerlerini korumasını bilmeyenlere böylesine ağlamak yakışacak, ağlamak da ölmek de kurtarmayacak pis vücudun vatan topraklarını kirletmeye devam edecek diyor.
Allah. Annesi.
Annesi böyle diyor. Endülüs'ün perdesi böyle kapanıyor. Bakın, Endülüs'ün perdesinin açılışı da bize benziyor. Bizim girişimiz, onların girişi aynı. Üç tarafı denizle çevrili ama perde nasıl kapanıyor?
Sen, ben, fuhuş, içki, icretle perde kapanıyor. Bizim bir son perdemiz onlara benzemesin diyorum. O yüzden sevgiye, saygıya, saflarımızı sıklaştırmaya, birbirimizi kucaklaşmaya ne kadar ihtiyacımız var Muhsin Bey.
Allah korusun. Birliğe.
Neyi bölüşemiyoruz ki? Bu güzel vatanda Allah'ın bu kadar nimetleri var. Hepimizi mutlu etmeye yetecek derecededir. Yüzyıllardan beri de bakın birbirimize hep yardımcı olmuşuz. Çanakkale geçilmez dedirttik ama beraber dedirttik.
Tabii.
Evet, milli mücadelede beraberdik. Tarih boyu beraber. Bugün ne oldu? Elin oğlu işte fitneler, fesatlar sokmak istiyor. Ülkemizin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi Allah aşkına bizim birliğimizi sağlayacak sebepler ayrılışımıza sebep olacak şeylerden çok daha fazladır. Allah bundan razı olur. Peygamber bundan razı olur. O yüzden gelin birliğimize, dirliğimize gölge düşürmeyelim.
Amin.
Rabbimiz bu güzel vatanda huzurlu, mutlu bir bayram yaşadık. Nice bayramlar yaşamayı, saflarımızı sıklaştırmayı, birbirimizi canı gönülden sevmeyi, Rabbimizin birlik olun emrini de işte kurbanlar keserek Ya Rab her emrin başım üzerine dediğimiz gibi bu emre de hassasiyetle uyan mübarek kullarından eylesin.
Amin. Amin. Amin hocam. Mevla razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.